Hazırlan. Teyzenlere gidiyoruz ya. Hala hazırlanmamışsın. Hadi seni bekliyoruz. Ya anne salın beni salın ya. Ben onun yanına gitmek istemiyorum ya. Abidik gubidik sorular soruyor ya. Sinir ediyor beni. Eve gelince psikolojim bozuluyor ya. Abidik gubidik sorular soruyor. Sus bakalım. Yerin kulağı vardır. Duyar şimdi teyzen. Bana bak. Son kez söylüyorum. Tamam tamam geliyorum. Aha geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk teyze. Oğlum geç bakayım sen de şuraya. Tamam. Oy maşallah. Kocaman olmuş bu ya. Siz bunu neyle besliyorsunuz? Kocaman olmuş gitmiş he. Görüşmeyle bayağı büyümüşsün. Teyze, görüşmeli dedin. Üç gün geçti aradan. Ne kadar büyümüş olabilirim? Anne birazcık saçım uzamıştır ya. Allah'ım ya. Şakacı. Sus lan. Etlerini cimcir cimcir ederim he. Teyze düzgün konuş. Tamam annesi o şaka yapıyor. Eee kardeşlerin nasıl? Teyze benim kardeşim yok. Tek çocuğum. Üç gün önce de aynısını dedim. Kardeşim yok. Eee okul nasıl? Teyzeciğim yaz tatilindeyiz. Değil mi? Yaz tatilindeyiz. Ocak yaz tatilindeyiz şu anda. Ağustos'un on beşindeyiz ve sen bana okul nasıl diyorsun ya? Oğlum kadın yaşlı. Unutmuş olamaz mı ya? Ayıp ayıp. Şşş. Yok annesi yok, o şaka yapıyor benimle. Değil mi? Değil mi? Şşş. Kerata sana müjdem var bu arada. Sizin evde, sizin eve geliyorum ve on beş gün sizle kalıyorum. Hayır. Anne? Ne olacak oğlum? Yemez seni kadın. Üst randa da beraber uyursunuz mis, mis gibi. He bir de benim odamda kalacak. Allah'ım. Haber verin bari. Göç ederdim ben ya. Otele giderdim, yerleşirdim ya. Çadır kurardım ya. Anne horluyor bu kadın, horluyor. Durmadan horluyor ya. Şakacı seni. Sus lan. Bize kalacak o kadar. Şşt. Teyzem hadi çıkalım biz. Tamam yavrum. Ya bu kadın horlaması çek çekilmiyor ya. Bu nasıl bu horlama ya? Uyuyor musun? İnşaat mı yapıyorsun? Belli değil kardeş. Ya of.